Bu kongre ile ilgili düşüncelerimi, Fenerbahçe ile ilgili kısa bir düşüncelerimi anlatmak istiyordum. Ama maalesef bugün gazetede gördüğüm ilandan dolayı konuşmalarımın şekli değişti. Belki bırakma yönünde de bir düşüncem olacaktı bugün sizlere. Bunu söyleyecektim belki. Bir iki gün daha düşüneceğim, sonra karar vereceğim diyecektim. Ama bu gazeteyi görünce kararım değişti. Beni tehdit ediyorlar. Rızan diyor. Rızan olmazsa diyor, bırakmazsan öyle seni vururuz diyor, vurdururuz diyorlar. İfade o. Benim anladığım o. Yani tamam, benim ifadem bu. Ben on yedi sene hiç kimseden korkmadım. Bu kulübe hiç kimseyi korku içinde sokmadım. Ne yönetimleri aldım, ne kurulları aldım, ne kulübün yanından geçtim. Hiçbir şekilde on yedi senede bu başkanlık yaptığım dönemde siyasetin içinde olmadım. Hep Fenerbahçe kimliğini siyasetin, siyasetin üstünde tuttum. Ve Fenerbahçe'nin hepimizin üst kimliği Fenerbahçe'dir. İçimizde her partiden, her düşüncede insanlar vardır. Hiçbir zaman bu akımların doğrultusunda kulübü yönetmedik arkadaşlarımızla. Ama tehditle kimseyi buradan gönderemezsiniz. Aziz Yıldırım ve arkadaşları tüzüğü açtı. Bütün Fenerbahçe'de hedef bir milyon üye dedik. Buradaki amaç neydi? Bütün Fenerbahçeler kulübe gelsin, üye olsunlar ve kendilerinin layık olduğu yönetimleri seçsinler ve bu yönetimler de kulüp, Fenerbahçe kulübü daha da büyüsündü. Ama şimdi anlıyoruz ki bazı kişiler isimlerini, korkak insanlar isimlerini bile yazamıyorlar. Bak, her söylediğim cümlenin arkasındayım ve benim adım Aziz Yıldırım. Önce buraya isimlerini yazacaklar. Dün yirmi kişi toplanıyorlar. Bu metni yazıyorlar. Bu metnin nereye gittiğini, nereye gittiğini bilmiyorlar. Siz gelirsiniz, yönetiminizi yaparsınız. Kurullarınızı yaparsınız. Benim yönetimim bu, kurullarım bu. Fenerbahçe'ye bir şeyler yapacaksınız. Ne yapacaksınız Fenerbahçe'ye? Bunu anlatacaksınız kamuoyuna. Eğer bir şeyler yapacaksanız, buna ben inanıyorsam ben zaten çekilirim, bırakırım. Benim bir tek derdim var. Fenerbahçe şampiyon olmuş, şampiyon olmamış, ben bunun derdinde değilim. Herkes bilsin yani. Hiçbir şeyde Fenerbahçelere vaat etmiyorum. Tek davam var. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün üzerine atılan lekenin temizlenmesi. Ve onun içinde olan ben ve arkadaşlarım bu lekeyi üstümüzden atmak, kaldırmak. Bunun mücadelesini yapıyoruz biz. Mahkeme Temmuz yedisinde veya sekizinde Temenni ediyorum bu mahkeme olumlu veya olumsuz yönde bir karar verir. Olumlu yönde verirse Fenerbahçe Kulübü ve biz temizlenmiş olacağız. Aksi olur, aksi olursa, ki böyle olmaması gerektiğine inanarak söylüyorum bunu, o zaman ben zaten Fenerbahçe Spor Kulübü üyeliğinden istifa ederim. Böyle bir lekeyi taşımam. Ve Fenerbahçe'ye de benim üzerimden taşıtmam. Şimdi bu ilan olmasaydı bugün başka konuşacaktım. Ama böyle isimlerini bile saklayarak böyle bir ilan verenlerin bu şeylerinin tehditlerinden dolayı adayım. Ne zamana kadar? Mahkeme neticelerine kadar. Mahkeme neticelendiğinin ertesi günü ben yeni kongre kararı alacağım. Ve emaneti kongreye gelip teslim edeceğim. Herkes bilsin ki ben on yedi sene bu kulübe onurlu bir yaşamımda onurlu bir sayfa tutan bir zamanı yaşadım. Bu herkese nasip olmaz. Ben on yedi sene içinde yaptığım iyi ve kötü hadiselerle, yanlışlıklarla, doğrularla ancak genel kurula hesap veririm. Öyle üç tane bacaksız cibi diye hesap vermem. Hesap vermem yani. Ben öyle tehditlerden bilmem ne korkacak adam değilim ben. Beni bunlar iyi tanımamışlar. Ama bundan sonra demokrasi için uğraştığım Fenerbahçe'de bunlar demokrasi saflarına gelmezlerse hesaplarını başka türlü de yaparız. Her şeyi yaparım yani. Hiç korkmadan. Bunlar beni tehdit edemezler. Ben tehdide veya korkan bir insan olmadığım için hiçbir şeye boyun eğmem ben. Beni daha da hırslandırır. Kamçılar.